Evet arkadaşlar, bu eğitim filmimizde döndür komutunu inceleyeceğiz. Sol tarafta ön düzlemde bir tane çizim açalım arkadaşlar. Evet, herhangi bir geometri çizelim, hiç önemli değil. Şu şekilde bir geometri olsun. Çizgiyi seçtim ve basitçe bir geometri çiziyorum şu an. Evet, onayladım sol taraftan, tekrar onayladım. Şimdi arkadaşlar bir geometrim elimde mevcut. L bir profil düşünün. Şimdi ben bunu bu noktadan döndürmek istiyorum. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Taşı komutunun ok kısmından bastığımız zaman altında döndür komutu vardır. Döndür komutunu tıkladığımız zaman sol tarafta döndür penceresi menü özellikleri karşımıza gelecektir. Buradan çevrilecek öğemizi seçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar dikdörtgen içerisine aldığımız zaman bütün çizgilerini seçmiş olduk. Dönme merkezini, şurada nokta var. Dönme merkezinin önce bu boşluğa tıklıyoruz. Mavi oluyor. Mavi olduktan sonra şu merkezden döndürmek istiyorum. Ne kadar döndüreceğimi buradaki oklarla da belirleyebilirim. Kendim elimle de yazabilirim. kırk beş derece diyorum. Enter diyorum. Bu şekilde döndürmüş oldum arkadaşlar. Onaylıyorum. Ve döndürme işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Bir tane daha örnek yapalım. Örneğin bu sefer yuva çizmek istiyorum. Bu yuvayı döndüreceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar döndür komutumuza tıklayacağız. Döndür. Gelen pencerede karşımıza şuradaki mavi boşluğa önce çevrilecek öğeyi seç dediği için gelip burada ben bu öğeyi çevireceğim için bunu seçiyorum. Dönme merkezi var yine hemen altta. Dönme merkezindeki boşluğa tıklıyorum önce. Nereden döndüreceğim? Burası benim dönme merkezim olsun istiyorum. Ne kadar döndüreceğim? doksan derece elimle yazıyorum arkadaşlar. Enter dediğim zaman doksan derece parçamı döndürmüş oluyorum. Onaylıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde döndürme işlemlerimizi yapabiliriz. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.